<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin? Kurşunlarımdan <laughs> kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Şerefini dinle ufaklık.
Bir kuleyi yıktın.
Silahını at ve teslim ol.
İlk kan.
Adaleti hisset.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Adaleti hisset. Silahını at ve teslim ol.
Kuleniz saldırı altında.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama. Adaleti hisset. Saklanamazsın. Adaleti hisset. Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam. Adaleti hisset.
Bir düşmanı kat...
Şerefini dinle ufaklık.
Takımın bir kuleyi yıkıldı.
<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Adaleti hisset. Silahını at ve teslim ol.
Takım arkadaşın katledildi.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Bir düşmanı katle...
At ve teslim ol.
Düşman seri katile bağladı.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Düşman katledildi.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Hisset. Silahını at ve teslim ol.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Bir düşmanı katlet.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım. Adaleti hisset. Adalet hepinizi kucaklayacak.
Düşman aman vermiyor. Bir düşmanı katlettin. Üst kuleniz saldırı altında.
Silahını at ve teslim ol.
Kuleniz saldırı altında. Bir düşman...
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düş...
Şerifini dinle ufaklık.
Bir düşmanı katlet. Düşman katledildi. İki de iki.
Üzülme.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.